Bak düzgün katlanmayınca olmuyor ki o zaman ütü istiyor tabii gerçi. Katlamak da olmaz, her türlü ütü istiyor. Asmak lazım bunlar ama nereye asıyorsun? Bütün dolaplar dolu. Of. Efendim canım.
Sultanım nasılsın sultanım?
İyiyim vallahi, nasıl olayım? Birazcık ben de dolapları falan bir boşalttım, örtüleri ayarlıyordum. Sen nasılsın, kaçta gelirsin?
Ben mi? Biraz geç gibi olur ya.
Ha, öyle mi, neden?
Ya şimdi <laughs> Mert geldi de burada <laughs> şey dedi yani baba dedi ya bu gece dedi böyle dedi senle beraber dedi bir de felekten bir gece çalalım dedi ondan sonra. <laughs> Ben de olur dedim.
<laughs> Felekten bir gece derken?
Yani bizim felekten gecemiz ne olacak <laughs> yani? Kebap bir de dedi arkadaşlarımız da falan gelecek dedi öyle yani.
Tamam yani yemeğe yok musun?
Ya sana ayıp olmazsa olmayayım yani. <laughs>
<laughs> Yok canım, tamam olur peki. Tamam ama geç kalma, merak ederim.
Tamam etme etme sultanım etme.
Tamam peki, hadi görüşürüz o zaman. İyi eğlenceler size.
Sağ ol eksik olma canım benim bir tanem.
Bak Allah aşkına kendince izin istiyor. Yerim ben onu ya. <laughs> İlahi Hasan. Felekten bir geceymiş. Hadi bakalım. Felekten bir gecenizi görelim.
Ay. En güzelinden çiğ köfteleri de ayarlayacak. Harika bir akşam bizi bekliyor.
Güzel.
Sen ne yaptın?
Evet, biz de konuştuk. Akşam yokum dedim.
Tamam mı dedi o da.
Tamam dedi ne diyecek?
Yok, sordum babacığım. Çok özledim seni. Şöyle baba oğul oturalım ya.